Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün ıslanma Challenge'la karşınızdayız. Şimdi sorulara geçiyorum. Evet, ilk sorumuz hangisi daha dedikoducu? <laughs> Tamam, ikinci sorumuz hangisi daha gezente? <laughs> Üçüncü sorumuz hangisi daha çok cimri? <laughs>
Ben hiç ıslanmadım.
Hangisi daha çok para harcar? Tamam. Hangisi daha akıllı?
Ay.
Hangisi daha rahatına düşkün? Devam ediyorum. Hangisi daha duygusal? Hangisi daha
Boğulmana gerek yok. <laughs>
komik?
Bakamıyorum.
Evet. Sol tarafta bir tane ıslanmayan kaldı. Evet, farkındayım ben de. Şimdi onun için bir tane soru buldum. Onu hemen söylüyorum size. Hangisi daha çok konuşur? <laughs> Evet, iki taneymiş. Ben de bir tane sanıyordum. Evet. Hangisi daha çok boğazına düşkün? Güzel. Hangisi daha çok çalışkan?
Ay, bu ben değilim.
Teşekkür ederim.
Bu bendim ya.
<laughs> Güzel, güzel. Gayet güzel gidiyoruz. Hangisi daha çok düzenli? Evet, en düzenlisi o. Kendimden biliyorum. Evet, geldik annelerin can yakan sorusu. Hangisi daha çok yemek seçer? Üçü de mi? Güzel. Evet. Günümüzün kanayan yarası geldik teknoloji sorumuza. <laughs> Hangisi daha çok telefonla oynar?
Ay ben
Bence tam tersi. Aa. <laughs> Evet, evet. Teknoloji devrinde yaşıyoruz. O da doğru.
Tam bir şey yok zaten.
Evet, devam ediyoruz.
Üstüm ıslandı.
İyi miyiz?
Evet.
Evet.
Çok iyi.
Havlu ister misiniz?
Yoksa.
Tamam. Devam ediyoruz. Hangisi iyi giyinir? Şıktır. En şık o mu yani?
Tabii ki.
Tamam. Devam ettik. Güzel ama bu tarafta bir sanki küçük diyeyim. Yaşından dolayı mı bir torpil görüyorum.
Evet, olabilir.
Olabilir. Tamam.
Ama ben hani öyle ayrım yapmayın.
Evet, hangisi daha kıskanç? Güzel. <laughs> Dur, bitmedi. Daha sorumuz var. Devam ediyoruz. Hangisi daha çok kinci?
Biraz düşünmem lazım.
Kindar. Tamam, düşünebilirsin. 10 saniye.
Ay su yuttum.
Tamam. Hangisi en çok ailesine bağlı? Evet. Ama tabii biraz daha büyümesi gerekiyor aile kavramı için. Evet. En soft olanına geçelim. Hangisi daha çok daha saf diyelim? Evet, en saf, masum. Tatlılığına bakar mısın? <laughs>
Çok.
Saçımı iğrenç oldu.
Evet, devam ediyoruz. Karışık soruyorum şimdi. Ortalardan bir soru. Hangisi daha oynak? Yani bayan oluşlarından. <laughs> Evet, tekrar başa dönersek. Hangisi daha çok dışarıda olmak ister? O. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Hangisi daha sinirli? Güzel.
Tabii ki.
Devam ediyoruz. Hangisi daha çok koronadan korktu?
Ya ay.
Abi ben ıslanıyorum.
Bu güzeldi, bu güzeldi.
Ay yeter. Ben de korkuyorum ama çok değil.
Evet, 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 evet. Hangisi daha çok futbolla ilgili?
Ya.
Kesinlikle.
Ya böyle sorun mu olur ama ya?
Tabii ki de. Erkek ama.
Evet, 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 doğru. Hangisinin daha çok parası var? <laughs>
Ya benim nerede param var?
Bu biraz bilinçli oldu. Evet, şimdi geçiyoruz.
Evli değil. Ay.
Bana oynuyorsunuz.
Hangisi? Evet, biraz öyle oldu, pardon. Hangisi daha çok kendinde yani makyaj malzemesi diyeceğim, erkek var ya, o yüzden onu nasıl sorsam diye düşündüm. Farazi şu.
Bakımına düşkün diyebilirsin.
Hangisi bakımlı diyelim. Evet. Hangisi daha çok pasaklı, zıttı olsun.
İki kere üst üste olur mu?
Güzel, güzel. Hangisi daha çok tatil yapmak ister?
Ay tabii ki bu.
Kesinlikle o. Evet, evet.
Ben de isterim.
Devam ediyoruz.
Olacak.
Üçüncü soru.
Boğuluyoruz yani, boğuluyoruz.
Hangisi daha çok denizde kalmak ister? <laughs>
Üzerinde.
Güzeldi.
Tabii ki.
Bitir bitir.
Hangisi daha çok kitap okur? Evet. Torpil gördüm biraz ama neyse.
Hiç okumuyor ki.
Bir dahakine.
Yo, okuyor ama.
Tamam. Hangisi daha çok basketbolla ilgili?
Biliyordum. Çünkü erkek.
<laughs> Bu da bilinçliydi zaten. Evet, son sorumuza geçiyorum. Hangisi daha çakal? Hep iyi. Yani çakal ailesi olunca. Herkese teşekkürler izlediğiniz için.
Çok sulu bir video oldu. <laughs>
Görüşmek üzere.
Ich, ni, san, kaisu.
ISLANMA Challenge 2 ile karşınızdayız. Sorulara geçiyorum. Evet, ilk sorumuz. Hangisi daha korkak? <laughs> Devam ediyoruz. Hangisi daha uykucu? Devam ediyoruz. Hangisi daha çok ses yapar? <laughs> Güzel. Hangisi daha havalı? <laughs> İkisi de. Devam ediyoruz. Hangisi daha cömert? <laughs> Devam ediyoruz. Hangisi daha çok diğerini sever? Devam ediyoruz. Hangisi daha duygusal? <laughs> Birisi sandı ama ikisi de çıktı. Hangisi daha oynak? <laughs> Bu güzeldi, bu güzeldi. Hangisi daha titiz? <laughs> Güzeldi. Hangisi daha komik? <laughs> Kıyamadın, kıyamadın. Devam ediyoruz. Hangisi daha çok koronadan korktu? Çok güzel. Hangisi daha çakal? Tabii ki ikisi de.